Merhaba arkadaşlar. K P S S soruları sızdırıldı mı? İşte YÖK raporu. Bildiğiniz üzere sorulardaki şaibelerden dolayı aynı soruların e, bir kaynakta yayınlanmasından dolayı K P S S yeniden yapılmıştı. O kaynaktan birçok soru çıkmıştı. O yüzden dolayı da soruşturma başlatılmıştı. Bununla ilgili arkadaşlar YÖK ön raporunu yayınladı. Sınav sorularının sızdığı yönünde herhangi bir tespitin yapılamadığı öğrenildi diye raporlara geçti. Soruşturma kapsamında bazı güvenlik görevlileri için soruşturma izni verildi. Savcılığın soruşturma izni verilmeyen kamu personeli için Danıştay'a itiraz ettiği belirtildi. Ee, bildiğiniz üzere otuz bir Temmuz'da yapılan K P S S'de çıkan soruların sınavdan önce bir yayın evinin deneme kitaplarında yayımlandığı yönde yoğun bir şekilde paylaşımlar yapıldı. Bunlar da görmüştük zaten. Bununla ilgili Devlet Denetleme Kurulu Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuştu arkadaşlar ve bunun üzerine de savcılık tarafından soruşturma başlatıldı. YÖK de idare, idari inceleme başlatmıştı arkadaşlar. YÖK tarafından hazırlanan ön inceleme raporu geçen hafta Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildi. Raporda iddia edildiği gibi sınav sorularının daha önce sızdırıldığına yönelik bir tespitin yapılamadığı belirtildi. Ancak savcılık sınavda çıkan dört soru yönünden şaibe iddialarının ortaya çıkartılması için dönemin Ö S Y M Başkanı ile sorumlular hakkında soruşturma izni talep etti. Bazı kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verilirken bazı kamu görevlileri hakkında izin verilmediği öğrenildi. Savcılık YÖK'ten gelen raporla birlikte soruşturma kapsamında elde edilen tüm bilgileri bir dosya halinde Danıştay'a göndererek bazı kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verilmesine verilmemesine itiraz etti. Yani ceza verilmesini istemiş arkadaşlar savcılık. Fakat dediğim gibi Ö S Y M'nin yani YÖK'ün yaptığı karara göre herhangi bir sızdırılma, herhangi bir şaibe olmadığı söyleniyor. Gerçekten ilginç arkadaşlar. Bakalım Danıştay'dan ne gibi bir sonuç çıkacak, hep beraber izleyeceğiz.